Günaydın sayın takipçilerim. Patlıcan almıştım dedim közlemek için. Sonra son anda karar verdim dedim bunları doğrayacağım kışlık için işte türlü için. Türlü için. Doğrayacağım, size göstereyim nasıl <laughs> olacağını. Bazıları belki bilmez. Maşallah o kadar iridirler, o çekirdeği de çok az. Bu çok tatlı bir patlıcan. O yüzden dedim ki dedim kurutalım. Dondurucuya kaldırdığımız ayrı. Bu da çok güzel bir türlüsü oluyor kışta. Vallahi bence yiyeceğim. Çok güzel gözüküyor. <laughs> İşte öyle oluyor. Biraz büyük yapıyorum çünkü kuruduğu zaman çok küçülüyorlar. Bir bak, bir dakika olduysa kapat lütfen.